X kare eksi 5x artı 6 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bunu çözerken x kare eksi 5x artı 6'nın köklerini bulmam gerekiyor. O yüzden sabit terimi çarpanlarını ayırıyorum. Çarpanlarını ayırdığımda çarpımları 6, toplamları eksi 5'i verecek şekilde ayırmam gerekiyor. Burada eksi 3 ile eksi 2 olduğunu görüyorum. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım. 6, eksi 3 ile eksi 2'yi topladım. Eksi 5. O zaman bunun birinci kökü 3, diğer kökü 2'dir. Hemen tablomuzu yapıyorum. Köklerden birisi 2, birisi 3. Çizgilerimi çekiyorum. Kökler bunlar olduğu için işaretlerimi koyuyorum. X kareli terimin katsayısı artı olduğu için en sağdan artıyla her kökte işaret değiştirerek geliyorum. Bana neyi söyledi? Sıfırdan küçük eşit olmasını söyledi. Sıfırdan küçük yerler burası ve eşit olduğu yerler de burası. O zaman bunun çözüm kümesi 2 ile 3 arasında ve 2 ile 3 dahil olacak şekilde olacaktır. 9 eksi x kare büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yine bu soruyu çözerken, bu eşitsizliği çözerken 9 eksi x kare büyüktür 0'ı önce bir düzenlemem lazım. X kareyi, eksi x kareyi bu tarafa atıyorum. 9 büyüktür x kare. Bu denklemin kökünü buluyorum. Yani x kare eşittir 9'muş gibi düşünüp hangi sayıların karesi 9'dur? 1 artı 3, bir de eksi 3'ün karesi 9'dur. O zaman köklerim artı 3 ve eksi 3'tür. Tablomu yapıyorum. Kökler bu olduğu için işaretlerimi koyuyorum. Burada işaretim artı. Burada eksiği şaşırmıyoruz. Buradan bulduğum için buradaki işareti artı alıyorum. En sağdan artı ve işaretleri değiştirerek gidiyorum. Bana ne sordu? X kare 9'dan küçük olan yerler şeklinde değil de 9'u buraya attığımda 0'dan küçük değerlermiş gibi düşüneceğim. Yani 9'u buraya attığımda eksi 9 olacak. 0'dan küçük olacak. 0'dan küçük yerler burası dahil olmadığı için benim çözüm kümem eksi 3 ile 3 arasındadır demem gerekiyor. 4x kare eksi 8x büyüktür 0 eşitsizliğini sağlamayan x tam sayıları toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bu denklemi bir düzenleyelim. Önce 4x parantezini alalım. 4x parantezini aldığımda x eksi 2 kalacaktır. Eşittir 0 varmış gibi düşün. Buradan birinci denklem, birinci kök x eşittir 0. İkinci kök x eşittir 2'dir. Şimdi bu bulduğum kökleri yazıyorum.
İşaretlerimi koyuyorum kök olduğu için. X kareli katsayı artı olduğu için en sağdan artı, eksi, artı olarak başlıyorum. Sıfırdan büyük olacak. Sıfırdan büyük yerler buralar. Sıfırdan büyük yerler buralar. Eşitlik olmadığı için 0 ve 2 yok. Neyi sordu? Sağlamayan değerleri sordu. Burada sağlamayan tam sayılar sıfırdan başlar 0, 1, 2 olarak devam eder. Sağlamayan değerlerimizin toplamı da 3 yapacaktır.